One Piece Bounty Rush videoma hoş geldiniz. Şu an G beş yani Gear beş Luffy Rerun aldı. Reroll atmanın da tam zamanı, beşinci yıl dönümündeyiz şu an. Herkes diyor Şubat'ta gelecek e, Kurohige, Yonko Kurohige gelir mi? Gelebilir çünkü animede animeyi izleyenler Hancock'un Amazon Lily adasına Kurohige ve Hirokobi geldi. Orada Serapimler falan savaş oldu. Rayleigh kurtardı falan. O yüzden gelebilir büyük ihtimal. Çünkü bu oyunda gelen e, festival X üniteler genellikle anime ile paralel gidiyor. Bu Luffy geldiğinde Kaido'yu yenmişti. Onu da unutmamak lazım. Bu bence Claw'dan daha iyi ünitedir. Reroll atın. Guide'ım var kanalımda diyorum. Bu videoda bu oyunu e, fragment nedir? Support nedir? Medaller nedir? Trade'ler nedir? Medaller işte medale atılacak trade medaller nereden kasılır? Onu anlatalım. P V P P V P'den fragment alıyoruz. on beş günde bir içinde bulunduğunuz lige paralel bir şekilde ödüller var. Mesela ben S S Lig'deyim. Gördüğünüz gibi S S Lig ayda pardon on beş günde elli fragment, yirmi gem ve defans yüz altmış, bunu support'a koyuyorsunuz. S Plus'ta kırk, S'te otuz, S minus'ta yirmi, A Plus'ta ise üç yıldız fragment veriyor. Minimum S minus'ta olmanız lazım ki yirmi dört yıldız fragmentı al, alasınız. Gear beşe bir en, en kötü ihtimal üç saatinizi alır. Kanalımda bir önceki videoda var. Reroll video. Oradan atın. Luffy'yi alın abi. Bir tane ucuz ekstrem gelir. Hikaye modundan bin, bin Rainbow Diamond kasılıyor. Yıl dönümünde de bin bin üç yüz veriyor oyun. Oradan bir iki bin beş yüze bir Yeşil bir ekstrem ya da Big Man falan gelir. Bir şeyler alır, alırsınız abi. Çatır çatır oynarsınız. Buradan kasılıyor. Bir diğer Challenge Battle'dan kasılıyor. Fragment gördüğünüz gibi free olarak anlatıyorum. Ücretsiz. otuz bin puan da on ve elli yedi bin beş yüzde on. yedi günde, bazen dört günde yenileniyor. yedi günden hesap yaparsak ayda seksen fragment. S S Lig'de de yüz seksen ayda fragment. Bir yılla çarptığımızda ise iki bin yüz fragment ediyor. Değerli kardeşlerim, bir karakteri altmış levelden sıfır yani ekstremi fulllemek ise, e, bin fragment falan alıyor. Bir de burada Special Training, bu level atladığınızda açılıyor. Burada da bedava olarak günde beş fragment kasıyorsunuz. Ayda yüz elli fragment oluyor. iki slot açılıyor bedava olarak. Şimdi takım uyumu ve support nedir? Takım uyumu, bu oyunda üç renk var. Kırmızı, yeşil, mavi. Hibrit olarak da oynanabiliyor ya da tek renk. Support ise şudur. Tagleri var karakterlerin. Runner, Paramecia, işte kaptan. Bunların özelliği var. Mesela kaptan neymiş? Gücün diyor yüzde otuzdan azsa uzun menzilli atak yapan karakterin hasarını yüzde yirmi düşürüyor diyor. Mugiwara Pirate diyor. H P'nin yüzde elli veya azsa kritik hasarını düşürüyor. Bunlar önemli şeyler. Renkler, renkler, boostlar. Bu boostları iki skill'lerinde beş level yapmanız lazım. Madalyayı da birbiriyle set F olan madalya ve o dediğim o dandik yüz altmışlıkları takmanız lazım. Ben gördüğünüz gibi altı ayda yüz kırk yedi buçuğa geldim. Yeşil ünitem hala yok. beş yıldız ve üç madalya yapmanız çok önemli. Çünkü daha çok altı yıldız pardon güç veriyor. Bunları da söyleyeyim. Tek renkli oynanabilir, hibrit de oynanabilir.
Karakterlerin tekleri var. Tekleri yüksek olan karakterleri bulmanız lazım. Mesela bu Luffy bedava. Runner, Mugiwara, Paramecia, Kaptan, Power User, Grindman, Worst Generation altı tane T C açıyor. Dediğim gibi ben Luffy ile sürekli defans yaptığım için Claw'la da Punk Hazard yapıp karakterleri kıstırıp ha, neydi bayrak aldığım için böyle sırf bunu, bende Shanks da var. Onu da söyleyeyim, F R Shanks. Ama Shanks'ı koyamıyorum çünkü rakip çok yüksek oluyor S S Lig'de. Bir diğer support'u geliştirmeniz için fragmentları, Battle Points, bunları lig modunu oynayıp açıyorsunuz. Haybe'ye sarmanızı önermem. Buradan günde on on alarak elli günde bir karakter açabiliyorsunuz. Bu Inazuma, hatta Otama ve Komachiyo bir ay önce geldi. Bunlardan açıyorsunuz. Hiper Boost var. Hiper Boost olayı bir yıl, bir buçuk yıla yakın oynamanızda açılıyor. Günlük buradan fragment alarak üç beş yıldız karakterlerinizi de altı yıldız yapabilirsiniz. Unutmamanız gereken özellik, sakın bu Battle Points'te alınan karakterlere kristal fragmentınızı dört yıldız kullanmayın. Sadece ve sadece kristal fragmentlarınızı etkinlikten aldığınız altın ekstrem karakterlere kullanın ki en güçlü olana tier listeki diyorum. Videoyu da bitiriyorum. Umarım yardımcı olmuştur. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda madalyalara nasıl transfer yapılır detaylı bir anlatım yapacağım.